Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz.
Herkes e, startın oraya gelsin babiş.
Kanalımıza hoş geldiniz. Ben Babiş, Babiş ve Tayfa'dasınız. Nereye gelelim?
Bak e, startın oraya bak mavi.
Buraya. Başla yazan yer.
Babiş şimdi beni takip edin.
Ha, tamam.
Şuradan gidiyoruz. Gelin gelin gelin.
Hop, hop.
Buradan. Hop.
Sen
Ben de bu arada ay.
Delüklerden düşmece mi? Ne bu oyunun amacı, gayesi, olayı abi?
burada bu
Şey yukarıdan bir tane bak şey geliyor.
Parkurda sağda kalmak mı?
Babiş kaç babiş.
ezici
Aa, davar üstümüze çöküyor.
Evet. Bak bak şuradayım buradayım.
Üf.
Gelin gelin. Benim bak.
Geldim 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 abi geldim. Oo, kaç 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 Babiş kaç.
Oho. Aşağı atlayın aşağı atlayın.
Atla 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 atla. Atla baba atla. Aa aa. Bunlar bizi zorluyor.
Oh.
Aa.
Oh.
Nereye?
Tamam ben buradayım.
Nereye? Nereye? Ben öldüm mü?
Girdim ben.
Ben öldüm mü? Ben öldüm ya. Ben mortu çektim.
Oh.
Var mı devam eden?
Yes. Son bir e, bir tane daha e, eğer ölmeseydin kazanıyordun.
aga be.
Ben kazandım oley.
Aga be.
Aga be abi.
Neydi bu oyunun adı?
The Crusher bak şurada yazıyor.
Tamam.
Oha zor map geldi. Bunu ben parkurlama.
Tamam, zor map severiz. Tamam, severiz severiz. Zor map severiz.
Severiz.
Küreyi dağıt ne?
Bilmiyorum ki. Bastı.
Bastım vallahi ben de.
<laughs> Dur nereden gideceğiz? Parkur var bu arada, ben de göremiyorum.
Başla burada.
Hadi gel.
Oha oğlum, gazlar mazlar çıkıyor, bir şeyler oluyor.
Evet işte harita zor.
Hadi bakalım. Babiş zorları sever. Tıp tıp tıp.
Ne yapacağız? Ben de... Heh şuradan gelin beni takip edin.
Bak bak bak, burada gösteriyor zaten. Okla gösteriyor. Aferin Babiş.
Ezici artı parkur artı falan.
Aferin Babiş.
Geçiyor mu babiş helal?
Aferin Babiş. Aferin Babiş.
Geçtin mi?
Adamsın. Geçti tabii ya.
Bu parkur biraz zor olabilir ha.
Ya hoppa. Babiş için zor yok.
Senin.
Babiş için zor yok.
Benim içimde
Oha babiş çok iyi gidiyor ha.
Aa, nazar değdirttin.
olabilir.
Nazar değdirttin bana çocuk. Ay ölüyorum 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 ölüyorum.
Evet.
Ölmek istemiyorum ben.
Ay bana nazar değiyordu.
Ay ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. İstemiyorum.
Ölmedin mi hala?
Geliyor. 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 Geldi ya. Yedi bizi ya. Yedi bizi, ezdi, yemin ediyorum ezdi ya.
Var ya az önce çok az kalmıştı ha.
Aynen aynen. Olacak olacak. Babiş de yani ele alışacak yani. Babişe noob dediler.
Ama harbi bu arada.
Babişe noob dediler.
kırk yaşındaki bir adam bence bunu yapamaz. Sen hariç.
Hoppa. Bak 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 bak, burada bir şeyler var. Hoppa, götürüyorum ben bunu. Vallahi bilmiyorum ne işe yarıyor. Hayalim öyle.
E, lobide de oyun şeyleri var ya.
Aa, top götürüyorsun buralarda.
Oyun çok eğlenceli.
Bak bak. Topu götürüyorsun.
Oha.
Aa, oyna diyelim. Level bir. Aa!
Oha.
<laughs> Oyun içinde oyun kardeş.
Yine zor harita geldi.
Gelsin kardeş.
Bende kahve var. Bende kahve var.
Babiş zoru söver.
Ben de. Suya değmeyin.
Su öldürüyor mu?
Evet.
Nasıl su öldürüyor mu?
Evet.
Aa.
Bilmiyor muydun?
İlk defa oynuyorum Babiş, nereden bileyim?
Oo, yanlış yermiş ya.
Neyse ben gideyim o arada şu oyunu oynayayım ya. Bu sefer Babiş halledecek kardeş. Bu sefer Babiş halledecek.
Ben tamam tamam geliyorum.
Yine alacak Babiş. Yine alacak Babiş.
Şuradan gideceğiz. Ben öyle bakıyorum.
Havalı nalı, havalı nalı.
Koş koş koş. Bu arada şey çok hızlı. Ondan dolayı hemen hızlıca gidelim.
Hop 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 hop.
Ezil çok hızlı.
Aa! Takıldım.
Koş koş babiş. Yukarıda yukarı yukarı merdiven var.
Nerede?
Burada.
Geldim geldim geldim.
Babiş koş hızlı hızlı.
Ezil'cim niye bu kadar hızlı?
Burası çok.
Abi baksana çıkmıyor merdivene ya.
I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to.
Koş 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 koş. Çok hızlı, inanılmaz hızlı. Koş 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 koş. Sadece koş, sadece koş, sadece koş, sadece koş, sadece koş, sadece koş, sadece koş.
Ezil'ce bu. Ezil'ce niye bu kadar hızlı?
Bunu halledecek.
Biz niye Ve bitti.
Bunu hallet artık Babiş. Bunu hallet artık, artık win'i al Babiş.
Babiş.
Artık win'i al yani. Bunda da win alamıyorsan git kumda oyna Babiş yani.
Abicim
Harbiden ya.
Evet kardeş.
kredi kabul eder misin artık?
Bir mücadele daha yapalım. Hadi bir mücadele daha yapalım. Öyle kapatalım videoyu değil mi kankalar?
Ne verirsin
İki zorluk geldi. Aslında bir üç zorlukta da becermek istiyor Babiş. Win almak istiyor ama.
İki geldi.
İki gelirdi.
İki, sen iki yapamazsın bence.
Allah Allah.
Evet.
Hadi bakalım girelim iddiasına.
Bence iki babişin zorluk seviyesi tam zor.
Ben bakıp geliyorum nereden gideceğiz diye.
Hadi bakalım girelim iddiasına. Demin çok güzeldi ya. Hızlıydı. Pıt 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 hallediyordu ya.
Allah Osman geldi.
Hoş geldin Asma Paşa.
Zaten geldi.
Hoppa.
Koş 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 buradan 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 buradan.
Nerede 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 nerede? Çat çat.
Sadece ben burayı gördüm. Sakın düşmeyin.
Ah.
Düştün mü?
Hayır.
Oh.
Hayır arkamda. O bir şeyi tam yapabileceği zorluk ya bu.
Koş koş koş. Babiş başka zorluk yapamaz.
Evet uçuyor.
Ya boş yapmayalım.
Uçudan biz bile zorluğu yapıyoruz.
Boş yapmayalım. Bak Babiş nasıl gidiyor bak.
Biz de gidiyoruz.
Hoppa. Adamın dibisin Babiş.
Babiş bu arada.
Adamın dibisin Babiş.
Babiş iniyor.
Ve bitti.
Hop, Babiş bin.
Oy, sadece ikimiz ha.
Babiş bin kardeş.
Oha babiş.
üç zorluk istiyoruz lan.
Babiş.
Bir tane daha oyun istiyoruz.
Burada istersen beş zorluk da seçebilirsin.
üç zorluk istiyoruz. Hadi bakalım.
dokuz Robux'a. Ama seçme, boş ver. Nereden gideceğimizi ben de bilmiyorum.
Ha.
Sanırım buradan. Buradanmış, tamam. Hızlı olun ha. Tam e, şey.
Lan bir zorlukta da ölmeyelim ha.
Bir zorlukta ölürsek rezil olur.
Aa geldi geldi.
Nereden gideceğiz buradan?
Sanki şurada bir yerde gördüm gibi geldi. Buldunuz mu?
Hayır.
Yok. Buradan çıkış yok.
Aa burada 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 burada.
Harbiden mi?
Aynen aynen aynen.
Ya babiş! Ya ben nasıl göremedim?
Ya ya bir zorlukta öyle dalga geçersiniz Babiş'le. Ama Babiş alır başını gider.
Babiş.
Aha.
Babiş alır başını gider.
Sol.
Babiş'le ben kaldım.
Babiş ne yapıyor?
Hoppa. Baba win. Baba win. Bak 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 oradan bakıyor, kopya çekiyor.
Babiş şu.
Biz oğlum doğaçlama.
Size bakıyorum.
Yaldır yaldır.
Ben olmaz.
Güldür güldür.
Koş koş.
Evin orada, evin orada.
Bam bam bam. Gel bakayım, gel bakayım, gel bakayım. Evin içinde, evin içinde.
Ah! Baka girdim.
Hoppa, hoppa, hoppa. Şurada gördüm, gördüm.
Gi- ya sakın aşağı atlama.
Aa!
Yangın yeri hep buralar sayende.
<laughs> Herkes düştü keko
İkimiz de öldük.
Ben düşmedim.
gibi. Herkes düştü keko. Sen çünkü baktın yukarıdan çakal.
Nereden gidiyoruz?
Aa, şurada, şurada, şurada.
Bakmadım ki, ben sadece bir yer bakabiliyorum.
Aynen aynen.
Ha, aynen, aynen, aynen.
İnanmazsan inanma.
Sen bir suya düşsene şimdi.
<laughs> Ya, ne yapıyorsun?
<laughs> Hileci babiş.
<laughs> Hileci ya.
Ne oldu havalı?
Ne alırsın sosis.
O zaman sen bunu hak ettin kardeş.
İyi bir parti, bunu hak ettim.
Ettiniz.
O üç çıktı.
Abicim bu.
üç yıldız babiş.
Allah.
Babiş üç yıldız.
Hı?
Videonun sonu üç yıldız. Hemen ben bakıp bakamıyorum.
Bundan sonrakini de oynayalım. Bundan sonrakini de oynayalım. üç yıldızlı zor bir oyun ama bakalım bundan sonra ne gelecek?
Bakamıyorum. Aşağısına bakamıyorum bu sefer.
Asıl zorluk bundan sonra kardeş.
Aa, Osman'la geldi.
Yapıştır. Hop.
Nereden gidiyoruz ben de bilmiyorum.
Yangın yeri hep buralar sayende.
Aa.
Ne? Çamur öldürüyor muydu?
<laughs> Ya bir tur daha oynayalım.
Hadi bakalım.
Bu çok hızlı bitti.
Bu sona, bu son kardeş. Bu son. Bakalım kaç zorluk çıkacak şimdi. Ve beş zorluk.
Babiş ne yapıyorsun? Babiş Roblox.
<laughs>
Ben buraya
Herkesi
Aa.
geçemedim.
patates ettirecek babiş.
Babiş kazanırsan bana kalan Robux'larını vereceksin.
Tamam lan.
Ben de kazanırsam.
Tamam, kim kazanırsa kalan Robux'ları bölüştüreceğiz. Aha da challenge kardeş.
Allah, bu harita zor bu arada. Ben eskiden oynamıştım şimdi.
Bence bu harita çok zor oğlum.
Baksana. Buradan gidelim.
Ben de daha önce oynamıştım eskiden sandığımda.
Aa, ben mortu çektim bile. İzleme yok değil mi burada ya? Tüh.
Var.
Nerede? Ha, şurada göze basınca izleyebiliyoruz değil mi?
Oha, bu ne?
Hoppa, yalan oldunuz. Ne oldu gençler?
Tamam.
Ne oldu gençler?
Ama zor da harbiden.
Ha? Zormuş değil mi? Evet kankalar, bir videonun daha sonuna geldik.
Ya sen beni böyle aşağı düşürme şey yapar da ben stres oldum orada, yapardım yoksa.
Ya nerede yapardım vallahi
Babiş bir tane
Bir yıldız.
seçerim ha bak şimdi.
yeter gari.
Evet kankalar, bir videonun daha sonuna geldik.
Top geldi.
Bizimle oynayan, bizimle eğlenen, bizimle izlerken eğlenen herkese teşekkür ediyoruz kardeş. Ama sen bir like at.
Teşekkürler. Adam.
Sen bir like at, bir abone ol.
Like olmazsa.
Like olmazsa olmuyor kardeş. Şimdilik see you.
Babiş başlıyor başlıyor.